Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine ilginç bir sohbetle geldik karşınıza. Boş durmuyoruz, boş durmuyoruz. Hep konu üretiyoruz. Güncel flash konulardan sohbetler çıkarmaya da devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu sohbetimizin konusu hani Galatasaray'dan bir zamanlar yolu geçmiş olanlar var ya, Galatasaray durağında gelmişler, durmuşlar bir süre. Sonra oradan bazıları otobüse binmiş, bazıları inmiş, bazıları gitmiş. Yani anladınız siz benim neden bahsedeceğimi. Galatasaray'dan yolu geçmiş olanları şimdi malum kuşlar abi kurtarıcı olarak takımlarına bir bir kazandırıyorlar. Ve bundan dolayı da Galatasaray'ın içerisinde bir hain cephesi var, bir şer cephesi var ya abi. O şer cephe hiç boş durmuyor abi. Sanki ortada bir şey varmış gibi sürekli abi üretiyorlar. Sürekli üretiyorlar. Yalan, dolan, üçkağıtçılık, lagaluga her şey bunlarda var. Ya kardeşim, he? Galatasaray'ın döküntüleri bile kuşlar için umut olduysa, kuşları besler duruma geldiyse, kuşları bu Galatasaray'ın döküntüleriyle yemliyorlarsa eğer, vay onların haline. Vay onların haline. Efendim Fenerbahçe Bruma'yı almış. Ya ne yapalım, almışsa almış. Bruma en iyi döneminde işte geldi Galatasaray'a, öyle oldu böyle oldu. Ondan sonra halini görüyoruz. Efendim oradan gitmiş, buraya gezmiş, o olmuş, bu olmuş. Bir halt yememiş. Dönmüş dolaşmış kiralık olarak bir yıl işte bilmem 4 milyon opsiyonlu falan filan Fener'e gelmiş. Adam gelmiş çıkmış diyor ki ben daha önce diyor Türkiye'de oynadım diyor. Şerefsiz şey de söyleyemiyor. Daha önce nerede oynadın lan Türkiye'de? Desene Galatasaray'da oynadım diye. Diyemiyor. O çok büyük bir takıma geldi baba. Bana birileri demiş ki ama sakın ha sakın ha Galatasaray adını kullanma. Ama Avrupa'da oynadığı bir iki tane kıldan tüyden takımı söyleyebiliyor Galatasaray. Ya ulan Galatasaray'ın döküntüsünü kurtarıcı diye almışsınız. He? Almışsınız, getirmişsiniz. Daha önce kimleri almadılar? Hani daha zamanında o Fatih Akyel'ler, Semihler, Tanju'lar, Manju'lar, onları siktir et, onları koydum bir tarafa da. Gel abi gel gel, yakın tarihe gel abi. Rodriguez'ler alındı, Tolga Ciğerciler alındı, Serdar Azizler alındı. Abi Galatasaray çaycıyı kapının önüne koysa bunlar kapıyorlar. Ne var lan, ne var hemen. Abi işte bu Galatasaray'ın burada bakın bu kadar zor durumda olmasına rağmen Galatasaray'ın büyüklüğünü, şanını, kudretini, gücünü gösteriyor ya. Harbiden gücünü gösteriyor. Galatasaray bu kadar kötü yönetimlere rağmen, aciz, çaresiz başkanlara rağmen, Galatasaray'ı böyle egoları, inatları yüzünden sıfırlayan teknik adamlara rağmen, başarısız, beceriksiz teknik adamlara rağmen, tamam mı? Galatasaray dimdik yine ayakta, yine kale gibi ayakta. Galatasaray'ın döküntülerini abi bir şekilde kapının önüne koyduklarını almaktan büyük bir zevk duyuyorlar abi.
Tamam aldınız abi, aldınız, hayırlı olsun da bir de bunları lanse etmezler mi? Şöyledir böyledir. En son şu Beşiktaş'ın yaptığına bakın abi. Gedson Fernandes bilmem ne. Alın hayrını görün. Efendim 1905 bilmem ne Galatasaray'a sürekli çakacaklar ya, akılları sıra ay elinizden aldı. Ulan neyi elinizden aldınız? Neyi? He? O oyuncu Galatasaray'a geliyordu. Gelirken araya girdi. Malum Galatasaraylıların efsanesi, kestanesi kendi Galatasaray'da olmayacağı için bilmem ne menajerle gökyüzünde bulutlara baktılar. Kararlar verdiler abi. Dediler ki Galatasaray'a gelmesin. Aman Galatasaray'a gelmesin. Galatasaray'a gelmesi için fazla para istettiler. Galatasaray almak istediği zaman 10 milyon, oraya gelince 6 milyon abi. Ayarladılar allem gallem bilmem ne, yok Rize'ye götürdüler. Estekti köstekti. Her türlü üçkağıtçılık, lagalluka, dalga dümen bunlar da var abi. Ve içeriden Galatasaray'ın en ağır topları diye bildiğimiz efsaneleri kestanelerinin yardımıyla abi oralara götürdüler. Ama tamam götürsünler, ona da bir itirazım yok. Ama benim özellikle bir takım Galatasaraylı masum kardeşlerim var. Zannediyorlar ki her şey yolunda aktı da öyle oldu ama bir de puşlar var, troller var, avane takımının elemanları var, puşluk yapan elemanlar var. Onlar da şey yapıyorlar, sürekli kaşıyorlar. Efendim biz Gedson'u alamadık, Pulgar'ı aldık. Ulan Pulgar gelmiş 600 bin liraya, 600 bin euroya. Senin adamından istediler 10 milyon euro. Galatasaray ligde yok, orada yok, burada yok. Adam 10 milyon sadece bonservis istiyor. Bir o kadar ona yakında şey adama verilecek. 3 yıl, 4 yıl her neyse abi. Galatasaray'a patlayacak 15-20 milyona. Ne olacak? Galatasaray dediğim gibi zaten ligi bitirmiş. Kasım'da ligden gitmiş. Ocak'ta kupadan gitmiş abi. Ne olacak? Yerlerde sürünüyor. Alsan ne olur, almasan ne olur? Küme düşmemeye oynatılacak duruma getirilmiş bir Galatasaray'ı bırakıp gitmişler. He, kışlarına yemişler tekmeyi. Vay yedikleri tekmenin ağırlığından bir türlü abi kendilerini kurtaramamışlar. Seni biz getirdik, biz götürürüz diye başkana tehdit, ona tehdit. Yok Florya'da veli toplantıları yapmadık diyecek kadar ileri giden bir takım tipler. Şimdi bu tipler abi sürekli rakip takıma çalışmışlar. Ondan sonra bir tane ışıtan mıdır, mışıtan mıdır ne haltsa her şeyi bir adamın üstüne yıkıyorlar. Bunlar abi her şeyi bir adamın üstüne yıkmakta çok ustalar. Bak öyle bir şey ki Galatasaray özellikle son 5-6 senede yerlerde sürülmüş. Altyapıdan bir tane genç oyuncu alınmamış abi. Galatasaray berbat, rezil futbol oynuyor abi. 5-6 yılın faturasını kime yıktılar abi? 2 aylık, 3 aylık teknik direktör Torrent'e yıktılar. Vay Torrent, sen niye alttan oyuncu almadın? Niye onu oynatmadın? Niye bunu yapmadın? Böyle rezil takım mı olur? Ulan adam rezil, her türlü rezilliği yapar, orada duruyor. Onu hem mağdur duruma getiriyorlar. Galatasaray'ın anasını ağlatmış adamı mağdur duruma getiriyorlar. Ondan sonra Öbür Torrent'i suçlu. Peki Galatasaray'ın altyapısından abi bir tane oyuncu almamışlar. Ali Yavaşlar, Mühtit Kasaplar, Masaplar abi. Onlar bunlar Ali Yavaş gece gündüz 11'de 12'de gelir, 3'te 4'te gider odasında uyur abi. Çeker gider. Altyapıdan kimse gelmemiş. Gelenler uçmuş gitmiş abi. Mirsat denen bir adam, Galatasaray düşmanı bir adam Florya'ya girmiş abi. Hem de birilerinin en allengilli olduğu dönemde abi. Onu Mustafa Kapıları almış, Bartu Elmasları götürmüş, bilmem ne yapmış abi. Herkese almış götürmüş, almış götürmüş. Hiçbir şey yapmamışlar. Kendileri yukarı bir tane oyuncu almamışlar abi. O altyapının başındaki kendi adamları uyuyor abi. Odada uyuyor da horul horul uyuyor. Mirsat geliyor alıp götürüyor oyuncuları. Ondan sonra 2 ay önce göreve gelen işte ne bileyim Emir Kıvırcık diye biz. Vay sen bunların hepsini gönderdin ha, suçlu sensin, biz Emrah Bayraktar'ı getireceğiz. Getirin lan, Emrah Bayraktar kimmiş? Neymiş, Emrah mıdır, Gümrah mıdır, ne halsa işte Bayraktar Bayraktar. Bu adam demiş ki Yunus'tan futbolcu olmaz, Ozan Kabak'tan olmaz. Bunlar siktir edin kulüpten demiş. Kaba olarak anlaşılsın diye söylüyorum, kolay anlaşılsın diye. Bu adam sonra bir şekilde yollarını ayırmış Galatasaray'ın. Gitmiş abi Beşiktaş altyapısına atmış kapağı. Zaten Beşiktaşlı adamlar bilmem. Şimdi o adam geri geliyor. Kimin eli kimin cebinde. Kimin ne yaptığı belli değil. Şimdi bir de böyle bir durum var. İşte GEDSON'u oraya bu adam götürmüş. Genç oyuncuları kaçırmış. Bilmem ne yapmış. Vay efendim Burak Elmas GEDSON'u almamış. Lan alsa ne olacaktı? Alsa ne olacaktı? Galatasaray'ın borçhanesinde bir 20 milyon euro daha yazıyor olacaktı. Rezalet. Nereden baksanız abi? Rezalet diz boyu. Hani deveye hep hatırlatırım ya. Neden boynun eğri, o da nerem doğru ki hesabı var ya, sormuşlar hani bu cevabı almışlar. Ya Galatasaray'da bu işleri kimlerin yaptığı, kimlerin her türlü rezilliklere imza attığı belli. Adres başka yerlere çıkıyor. Vay abi, abimiz geri gelsin. Efsanemiz geri gelsin. Galatasaray'ı o kurtarır. He, gelsin gelsin abi. Gelsin. Harbiden gelsin ya. Ben de istiyorum gelsin. Gelsin de şu geçen sene yarım kalan görevini tamamlasın abi. Öyle düğünlerde müğünlerde şov yapmaya KKK ki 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 sırıtmaya benzemiyor bu işler abi. O kadar kolay değil abi. O kadar kolay olsa zaten herkes yapar. GEDSON'un Fenerbahçe Beşiktaş'a niye gittiğine bir bakın bakalım. Kimin vasıtasıyla gitmiş? He, niye gerçekleri yazmıyorsunuz? O medya içerisinde bir takım çulsuz tipler var. Çulsuzlar, zarfçılar, zarfçılar, yavşaklar. Lan lavuklar, gerçekleri siz benden daha iyi biliyorsunuz. Ama şimdi zarfları indiriyorsunuz ya. Program yaparken bilmem ne Şeyler, altyazılar geçiyor ya. Oradan cukkalar gelecek ya, para, reklamlar, bilmem neler. Ey yavrum ey be. Yok o gelecek teknik direktör, yok bu gidecek. Yok işte GEDSON'u bilmem nereye götürdü. Yok Bruma'yı bilmem nereye verdi. Bak zamanında işte Bruma'yı almış, ne güzel oyuncu almış, o onu almış. Ya yapmayın ya. Yapmayın. Efendim şimdi Denayer buralardaymış galiba. Denayer de Beşiktaş. Ya giderse gider, ne yapalım yani. Denayer daha önce yoktu da Galatasaray yerlerde mi süründü? Ha gerçi son zamanlarda malum kişiler nedeniyle yerlerde sürünüyor. Ben Denayer'in şahsen Galatasaray'a gelmesini isterim. Marco oynayacağına <laughs> Denayer oynasın. Abi Luyindama diye bir adam aldılar. Nesi vardı çocuğun? Yok ettiler, sıfırladılar. Çünkü Nelson'a yol açacaklar. Yakında ya abi anlatacak, söylenecek o kadar çok şey var ki. Ama ben size şunu söylüyorum. Abi hiç onun bunun dolmuşuna gelmeyin. Galatasaray formasını giyen futbolcu her şeye rağmen kalitelidir, üst düzeydir diyelim. Son dönemde oynayanlar hariç. Onlar Lagaluga'yı tercih ettiler. Birinin peşinden gitmeyi, onun kuyruğuna takılmayı kendilerine amaç edindiler. Veya genç oldukları için akılları çelindi, kafaları çelindi abi. Yürüdüler, gittiler. Gitmeye de devam ediyorlar. Allah'ın selameti başlarına olsun. Gitsinler abi, Galatasaray'a ihanet etmesinler. Düşsünler Galatasaray'ın yakasından diyoruz ama bilmiyorum tabii. Kapalı kapılar altında dönen dolaplar, şunlar bunlar, onları bir tarafa bırakıyorum ama şunu aldırmayın arkadaşlar ya. Yok işte efendim Burum oraya gitti de Denayer GEDSON geldi de Galatasaray almadı da bilmem ne falan. Abi ne olacak yani, ne olacak? He Buruma Buruma. Ne oldu Buruma? He? Yar saçların buruma buruma, ha? Yar saçların lüle lüle falan, neyse. Ne alsa yani. Daha önce kimler gitmedi? Rodriguez, Rodriguez. Ne oldu Rodriguez gitti? Tolga Ciğerci dediler, Serdar Aziz dediler, o dediler, bu dediler, estek dediler, köstek dediler. Geçmişte tarihte çok örnekleri var. Fatih Akyel gibi adamı bile aldılar. İşte Beleşoğlu Emre'lerden bilmem nerelere kadar. O Beşiktaş'ta öyle abi. İşte Okan Galatasaray'a bugün teknik direktör yapılmak istenen Okan Efendi. Geldi, aldılar, götürdüler. 500 bin daha fazla verdi diye. Giydirdiler formayı. Ne kadar Beşiktaş hayranı olduğunu anlattı arkadaşımız. Beşiktaş taraftarının, kapalının nasıl coşkulu olduğunu, nasıl bir ruh verdiğini, nasıl bütünleştiğini. Ya dediler Galatasaray 100. Galatasaray'la işim olmaz. E şimdi oluyor. Teknik direktör oluyor emmim benim. Gözünü severim sizin be. Ne büyük adamlarsınız, ne büyük adamlar. Yok abi yok. Galatasaray'la başka bir şeydir. Galatasaray büyüktür abi. Gücüyle, kudretiyle, şanıyla, ismiyle, cismiyle herkesten öndedir abi. Bugün Galatasaray'da forma giymiş olan hani bir tanesi güzel bir tweet atmış. Ya Şaban'ın onda da yakında Beşiktaş'a gelirdi. Alırlar alırlar. Şaban'ın ondayı alırlar, Keita'yı alırlar, bilmem neyi alırlar. Abi yok böyle bir şey.
Ama alınması gerekenleri de Galatasaray alıyor zaten. Hani hatırlayın, şöyle gidin arşivlere bakın. Günlerce bu yalaka medya var ya, yalaka medya, bir spor medyası, hani bazı belirli üçkağıtçı tipler var ya, yazar, yorumcu geçinen puşlar, her gün atıyorlardı. Feghouli Fenerbahçe'ye geldi, Belhanda Fenerbahçe ile imzaladı. İşte Sneijder Fenerbahçe yolunda, da Drogba geldi gidiyor, onu aldı, bunu aldı. Abi neler yapıyorlardı ya, neler yapıyorlardı her gün, her gün. Şimdi yakında tahmin ediyorum Feghouli de ya Beşiktaş'a gider ya Fener'e gider. İşte Belhanda nerede? Adana Demirspor'da onun herhalde mukavelesi uzun galiba. Daha Galatasaray, ha Babel var şimdi. Babel'i bırakır, onu alırlar. Başka var mı öyle gidecek kıldan tüyden kiralık? Şu Asınçavu yakında da gelir ha bir yerlere. Ya bu ne rezalet ya. Bu nasıl bir şey abi ya? Galatasaray formasını giymiş olanları böyle havada karada kapıyorlar. Bu da böyle bir durum. Burada da tabii kabul edelim ki Galatasaray'ın büyüklüğü, ismi, cismi, kudreti, şanı geliyor yani. Yani size şunu söyleyebilirim özetle, hiç uzatmayalım. Galatasaray'ın döküntüleri bile abi kuşlara yem oluyor. Kuşları besliyor Galatasaray'ın döküntüleri ve sarılmışlar. Uuu, adam diyor ben diyor Fener ya geldim, büyük takım, büyük takım. Daha önce diyor Türkiye'de oynadım. Bunlar nerede oynadın? He? Buruk nerede oynadın? Buruma buruma. He? Hey gözünü sevdiğim adamlar. Tolga Ciğerciler falan. Hani bir ara o şeyler vardı ya, Deniz Türüçler, bir de Galatasaray'a gelmeyenler vardı. Babasına söz verdi. Nerelerde şimdi? Hepsi yerlerde sürünüyor. Lan Galatasaray'ın gücü, kudreti, bakın Galatasaray bu kadar başarısız, kötü dönemler yaşarken teknik anlamda, idari anlamda, mali yönden, o bakımdan, bu bakımdan bu kadar kötü yönetilirken, Galatasaray'da herkes birbirinin gözünü oyarken, alt hakka veltura hala günlerdir Galatasaray bir teknik direktör bulamazken abi, birileri Galatasaray'ın yakasına yapışmış. Benim egom da hırsım da her şeyin üstünde gelir. Galatasaray benim denmesine rağmen, demesine rağmen abi böyle de bir durum var ortada. Yani işin özeti şu arkadaşlar. Galatasaray'ın döküntüleri bile ya da kapının önüne koydukları ya da bir gün Galatasaray'dan yolu geçmiş olanlar şimdi kuşların göz bebeği oldu. Kuşlar onlar sayesinde uçacaklar. Önce bir beslenecekler, onlar sayesinde uçacaklar. Bugüne kadar çok uçtular ya, bundan sonra da uçarlar. Ha, onlara da diyelim yani, siz böyle Galatasaray'ın döküntülerini alarak giderseniz askere, nah alırsınız tezkere. Hadi anam, hadi Brumalarmış, Gedsonlarmış. Göreceğiz o özellikle Galatasaray içerisinde Gedson güzellemesi yapan puşları. Yakında bu güzellemelerinizi yutacaksınız, yutacaksınız. O Gedson'u topa mopa vuramaz. Geçin onları. Geçin. Efendim Denayer Beşiktaş'a gidiyor. Giderse gider, ne yapalım ya? Giderse gider. Luyindama kötü oyuncu mu? Gelsin, oynasın. Oynatamıyorsa birileri, Galatasaray'ı birileri söğüşlüyorsa, birileri yerlerde süründürüyorsa, enkaz haline getiriyorsa, Değerli futbolcuları bile çöp haline getiriyorsa onlara soracaksınız. Ona gidin, onlara sorun. Onların yakasına yapışın, onlardan hesap sorun. Nerede? Nerede abi? Biz gazel okuyoruz sanki burada. Abi söylenecek çok şey var da hadi böyle kıyısından köşesinden geçelim. Noktayı da şöyle koyalım. Galatasaray'ın döküntüleri bile, ıskartaları bile. Bazıları da ne ıskartası? Ulan ne ıskartası var? Iskarta işte. Ne oldu? Gitti Bruma, gitti Galatasaray'dan gittikten sonra ne yaptı? Oradan oraya, oradan oraya, daldan dala, daldan dala, daldan dala geldi en sonunda Fener'e. Kurtarıcı geldi. Vay Bruma hoş geldin diyorlar ya. Yürüyün ya. Biz bunları yemeyiz. Biz bunları yemeyiz. Uzatmayalım, noktayı koyalım. Galatasaray'ın döküntüleri kuşlara yem oluyor, kuşları besliyor diyelim. Paylaşalım, beğenelim, noktayı koyalım sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın.